Herkese merhaba. Endüstriyel parça yıkama makinemizin tasarım, imalat ve Ar-Ge süreci bugün itibariyle bitti. Sıcağı sıcağına da bir tanıtım videosu yapayım istedim. Çünkü makinemiz Urfa'ya satıldı. Ve yarın itibariyle de yeni sahibine doğru yola çıkacak. Makinemizin dış kasası komple 304 paslanmaz çelik. Biz burada Alman malı ThyssenKrupp marka bir paslanmaz çelik tercih ettik. Diğer üreticilerin aksine 304 paslanmaz çeliği de opsiyon olarak sunmadık, standart olarak sunduk. Makinemizin dışı böyle. Dört taraftan da içeriye müdahale edebileceğiniz, pompaya, filtreyi temizlemeye erişebileceğiniz kapaklarımız mevcut. Sol tarafımızda sade bir panomuz var. Burada güç düğmemizi açtığımız zaman aydınlatmamız devreye giriyor ve ısı kontrolcümüz çalışmaya başlıyor. Sağ tarafta bir basınç göstergemiz var. İçeriden basıncı arttırıp azalttığımız zaman buradan set edebiliyoruz. Burada bir acil stopumuz var. Ön kapağımızı açtığımızda karşımıza İtalyan malı bir 140 bar pompa çıkıyor. Burada da 10 mikronluk yine İtalyan malı bir filtremiz mevcut. Burada görmüş olduğunuz 75 litrelik tankımız. Bu tankımızın içerisindeki su kirlendiği zaman çok hızlı boşaltabileceğimiz olabildiğince geniş bir vanamız var. Burada da rezistansı görüyorsunuz. Rezistansımız Inconel alaşım. Inconel nedir? Jet motorlarının egzoz türbinlerinde kullanılan bir alaşımdır ve korozyon direnci inanılmaz yüksektir. Bu yüzden Inconel kullanıyoruz. Makinemizin kullanım alanı gayet geniş. Burada gördüğünüz su sızdırmaması için fitilimiz. Burada da bir süngerimiz var. Yanlışlıkla kapattığınızda sert kapatırsanız sert kapanmasın diye. Burada alışık olmadığınız bir tabanca var. Genelde bu makinelerde oto yıkamacıların kullandıkları tabancalar kullanılıyor. Ve o da bileği biraz yoruyor. O yüzden böyle hareketli bir tabancamız var. Makinenin dışarıdan görünümü böyle.
Böyle kapattığımız zaman makinenin aydınlatma kısmını görüyorsunuz yukarıda. Emsal makineleri kullanan kullanıcılardan bazı geri dönüşler aldık. Bu aydınlatma elemanını içeriye koyuyorlarmış. Bu sayede de çok hızlı bir şekilde patlıyormuş bu ledler. O yüzden biz dışarıya aldık. Bu 4 vidayı sökerek LED projektörü çok rahat şekilde değiştirebilirsiniz. Burada gördüğünüz mavi şeyler hava perdeleri. Bu makinenin sileceği yok. Havayla camı temizliyor ve içeriği rahat görmenizi sağlıyor. Makinemiz böyle. Daha detaylı videolarını yakın zamanda yapacağız. Herkese iyi çalışmalar, hayırlı işler diliyorum.